Kullandı. Azerbaycan-Ermenistan sınırında iki ülke askeri birlikler arasında yoğun çatışmalar başladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan ordusunun akşam saatlerinde sınırın Daşkesen, Kelbecer ve Laçin istikametlerinde geniş kapsamlı provokasyonda bulunduğunu duyurdu. Açıklamada Ermenistan Silahlı Kuvvetlerinin sabotaj gruplarının farklı istikametlerde Azerbaycan ordusunun mevziler arasındaki arazilere ve yollara mayın döşediği bildirildi. Bu durumu önlemek için Azerbaycan birliklerince alınan tedbirler neticesinde çatışmalar yaşandı. Ermenistan ordusu mevzilerinden Azerbaycan ordusunun bazı mevzileri ve sığınakları